Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Çok düşmüş video serimizle karşınızdayız. Bu video serimizde RSI seviyesi düşük olan ve her an yükselebilecek potansiyeldeki hisseleri tespit ediyoruz arkadaşlar. RSI seviyesinden kastettiğimiz şey nedir? Yani grafiksel manada çok aşağılara gelmiş hisselere tek tek bakacağız, analiz edeceğiz, fırsatları değerlendireceğiz. Öncesinde yasal uyarı metnimizi görüyorsunuz. Tamamını okumanız gerekmekte. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Evet arkadaşlar, şimdi karşımızda bizim katılım tüm <clears throat> endeksi içerisinde bulunan 220 adet hissemiz bulunmakta. İşte şu sütun bizim için önemli. Burada RSI yazmakta. RSI'ye göre ne yaptık? Sıraya koyduk arkadaşlar. En küçükten başlıyoruz incelememize. En küçüğü açtığımız zaman arkadaşlar burada Begyo hissesi var. Begyo hissemizin normalde FK değeri güzel. PD bölü DD ideal. Bilançosuna bir bakalım arkadaşlar, Begyo'nun nasıl gelmiş. Görüldüğü üzere arkadaşlar çok ciddi ne var? Değişimler var. Hem de 3 ayda bir olumsuzluğa gitmiş hissemiz. Yani 4 ay önce mükemmel bir kar açıklamış. Ondan sonra artık biraz bocalama dönemine girmiş. Kar düşüyor, kar çakılıyor. Çakılan kar en sonki bilançoda zarara dönüşüyor arkadaşlar. Bundan dolayı işte RSI seviyesi de bu kadar düşmüş. Tabii ki belli bir düşüşten sonra hisselerimiz yukarıya doğru gidebiliyorlar arkadaşlar. Bu hissemizde de normalde böyle bir olay aslında endeks çöküşünden bir gün önce bir yeşil yakmış hissemiz. Önceki günlerde bir hafta 10 gün boyunca hiç yeşil kapatmamış ama endeks çöküşünden önceki gün yeşil yakmış. Muhtemelen bir sonraki günde yeşil yakıp yukarıya doğru dönecekmiş gibi bir neyi var arkadaşlar? Sinyali var. Ama sıkıntı nerede? Sıkıntı son zamanların en dip seviyesinde. Son zamanların en dip seviyesi 7.07 arkadaşlar. 7.07'ye hissemiz düştükten sonra orası neresiymiş? Hemen oraya bir çizgi koyalım daha iyi görmeniz açısından. İşte 7.09 biraz daha indirdik. 7.05 tam denk getiremiyoruz. Siz anladınız. Burada 7.09 yazsa da evet 7.07'yi bulabildik. İşte hissemizin buraya da düşme ihtimali halen var. Aslında buraya düştükten sonra hissemiz bir avantaj bize sunabilir arkadaşlar.
Yani son açıklamış olduğu zararın fiyatlamasını işte bu son 15 gün içerisinde yapmış kabul etme durumumuz var. Veya tahtacısının bunu bu şekilde kabul etme durumu var. Hissemiz 7.07'ye dokunduktan sonra yukarıya sekebilir veya endekste ciddi bir pozitifleşme olacak olursa arkadaşlar şu andaki bulunduğu yerden de yukarıya gidebilir. Yukarıya gidebilmesi için hani tam hocam şöyle sağlam bir sinyal hangi seviyede olur derseniz arkadaşlar, sağlam sinyal son bir hafta içerisindeki en yüksek seviyesi olan 8.90 seviyesinin üstünde bir seans kapanışı yapabildiği takdirde oluşur arkadaşlar. Orası da neresiymiş? İşte şu kırmızıyla görünen yere kadar gelmesi gerekiyor. Buraya geldiği zaman son 3 günkü mum çubuklarının oluşturduğu tepenin üstüne çıkmış oluyor arkadaşlar. Hatta 4 mumun tepesine çıkmış oluyor. Bakalım hissemiz ne yapacak bugün? Şu anda yeşil yakmış. Saatlerimiz bu arada 9.56'yı göstermekte. Günlerden 4 Eylül Perşembe. Yani olumlu bir durum var mı? Var ama 7.07'ye geldikten sonra bu olumlu durum yaşanırsa daha hoş olabilir arkadaşlar. Begyo yani Batı Ege Gayrimenkul hissemizde dedik. İkinci sırada Vişne Maden hissemiz yer alıyor. Bu arada Begyo 0.50 yükselmiş. Vişne Maden nötr kalmış. 9.55 seans açılışında. Vişne Maden'e baktığımız zaman arkadaşlar Vişne Maden hissesinden uzak durmanız gerektiğini biz yükselirken de söylemiştik. Belli bir rakamı geçtikten sonraki yükseliş artık spekülatif, manipülatif bir yükseliştir arkadaşlar. Bunu belirtmiştik. İşte bundan dolayı da nedir? Hissemiz taban taban aşağıya gidiyor. Siz bu hisse zaten yükseliyor. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 zigzag oluşturmuş. Yedincisini niye oluşturmasın diye tepeden girerseniz arkadaşlar tepe taklak aşağıya düşersiniz. Umarım bizi izleyenler düşmemiştir. Diyelim arkadaşlar. Bu hisse daha da gidebilir mi aşağıya? Daha da aşağılara gitme riski halen bulunuyor arkadaşlar. Çünkü PD bölü DD değeri de Vişne Maden'in 6.78, sıkıntılı bir değere sahip. O yüzden riskli görüyoruz. Bunu direkt geçiyoruz. Tınaztepe'ye geldik. Tınaztepe'nin RSI'yi 29. Yine çok düşmüş olan bir hisse. Çok düşmüş olsa da FK'sı bir miktar yüksek kalmış arkadaşlar. Yine de bir açıp bakalım bir fırsat var mı yok mu? Şimdi hissemiz eski zirvesini geçeli bayağı olmuş. Eski zirvesini geçtikten sonra da sağlam bir düzeltme içerisine girmiş. Bu düzeltmenin ne zaman sona ereceği meçhul arkadaşlar. İki tane yeri var düşebileceği. Bir tanesinin seviyesi arkadaşlar 46.5 veya tam 46 TL civarında arkadaşlar hissemiz dönebilir. Eğer dönmez ise bir diğer nokta 42.50 seviyesinden yukarıya dönebilir. Ama şu anda henüz bir yukarıya dönüş emaresi olmadığı için bir caziplik yok hissemizde. Onu söylemiş olalım. Daha da düşsün ki FK seviyesi de ideal rakamlara ulaşsın. 10-15 seviyelerine düşsün. Şimdi nereye geldik? Gentaş'a geldik. Gentaş'ta yine öz sermaye karlılığı eksi, FK gözükmüyor. PD bölü DD bir miktar pahalılık arz ediyor ama grafik yerlerdeymiş. Bakalım ne kadar yerlerde. Evet arkadaşlar, bu hissemizin düşebileceği birkaç tane kademe vardı. 1, 2, 3 ve 4. Hissemiz şu andaki yerinden yukarıya döner gibi yapıyor arkadaşlar. Ama dikkat ederseniz ince mum bırakmış. Kalın mum ile hani bir seans kapanışı yapsın kalın yeşil mumla dememizden kasıt bu arkadaşlar. Bu ince mumun hiçbir avantajı, bir hükmü yok çünkü. Burada kalın mum ile kalmış olsa mesela bugün bu hissemiz 8.31 seviyesinin üstünde bir seans kapanışı yapabilirse yukarıya dönüş emaresi oluşmuş olacak arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Bu arada saatlerimiz 10.00'ı göstermekte. Hissemiz bakalım buradan yukarıya mı dönecek yoksa aşağıdaki 7.25'e de dokunup oradan mı dönecek bakacağız. Şu an çok cazip gelmedi arkadaşlar. Bu arada Begyo 0.74, Vişne Maden halen nötr, biraz eksi. Tınaztepe nedir? 2.86. 3.57'ye çıktı. Tınaztepe için ne demiştik? Biraz daha aşağıdan dönebilir demiştik. Arkadaşlar yeşilleri zaten arada yakıyor. Ama dediğimiz gibi bu beyaz çizgimizin üstünde gün kapanışı, seans kapanışı yapması lazım. Bu beyaz çizgimizin üstünde ince mum çubuğu bırakırsa bir hükmü yok. Şu anda da ne kadar hacimli yukarıya yönelmiş olsa da bir manası yok ki 3 küsürden hemen 3.57'den 1.10'a Tınaztepe hissemiz düşmüş. Vişne Maden hissesi çok dengesiz, aşırı hacimli hareketler yukarıya doğru da aşağıya doğru da olabilir. Vişne Maden sizi kandırmasın. Aha görüyorsunuz sıfıra düşüverdi. 1'e çıktı. 1'den 2'ye çıkıyor. 2'den sıfıra düşüyor. Bu kadar oynak bir hisse insana kafayı oynatabilir. Özellikle de bütün sermayenizle girmişseniz aman diyelim, uzak durun. Yani bu kadar oynak bir hisseye giriş yapmak kumar oynamaktan farksızdır diyebiliriz. Gentaş'a gelmiştik. Gentaş'la ilgili yorumumuzu yapmıştık. Bucim'e geldik. Bucim neydi? Bursa Çimento 0.57 yükselişteymiş. FK'sı yüksek arkadaşlar. RSI cazipliğinden dolayı şu an biz bu videoyu çekiyoruz.
RSI cazip olsa da Bucim, Bursa Çimento'nun FK'sı yüksekmiş. FK'sı yüksek olduğu için işte çok fazla hacimli yükselemiyor. Yine de bir açıp bakalım. Evet, şu anda ne yapacağı meçhul. Muhtemelen şu anda bir endeksi açmak istiyorum arkadaşlar. Endeksi açtık. Endekste bir yeşil var. Sadece ufak bir yeşil arkadaşlar. Endeksin bugün nasıl gün kapatacağı belli değil. Tabii ki haber akışları da önemli ve takip edilmeli. Şimdi Bucim'in tekrar grafiğini açıyoruz. Bakıyoruz şöyle. Dönebileceği uygun bir yere gelmiş mi? Evet, son iki günkü hacimli düşüşüyle aslında çok güzel bir yere gelmiş. 6.96'lara dokunmuş. Buralardan eğer endeks pozitifliğini sürdürecek olursa hissemiz buralardan yukarıya dönebilir arkadaşlar. Çünkü gayet güzel düşmüş. Ama bu hissemizin bilançosu nedir? Bu hissemizin bilançosunda olumlu bir gelişme var. Her ne kadar zarar açıklamış olsa da zararı çok ciddi azaltmış olduğu için olumlu bir yapı var. Tek olumsuzluk nedir? Tek olumsuzluk hissemizde FK'sının yüksek oluşu, 54 oluşu. Ama PD bölü DD 0.73 olduğu için oradan biraz yırtıyor. Bir miktar hissemiz eğer yukarı dönerse, eğer endeks buna izin verirse hissemiz birkaç gün yukarıya gidebilir diyebiliriz. Bu arada vişne madeninden uzak durun demiştik. Artı 2'ye 3'e geldi. Sonra ne olmuş? Eksi 1'e gelmiş arkadaşlar. Şimdi kaç kişinin canı yandı burada. İnsanlar bu hisse tavan yapacak zannediyorlar. Atlıyorlar. Artı 2'den hisseye giriyorlar. Hisse bir anda eksi 1'e düşüyor. Şu anda yine gel gel yapıyor. Yükseliyor. Neyse biz onu geçtik. Onunla bir işimiz yok. Turex'e geldik. Turex'in de RSI'yi düşük. FK'da hani az pahalı diyebiliriz. Verileri çok kötü değil arkadaşlar Turex hissemizin. Ama Turex'te de farklı bir durum var. Şimdi çok güzel yıllık verilere sahip, çok güzel çeyreklik verilere sahip olan bir hisse. Normalde yukarıya gitmesi gereken bir hisse arkadaşlar. Ama hissemiz ne yapmış? Hemen bakacağız. Şu an 1.45 yükselişte. Hissemiz arkadaşlar 51 TL'ye çıkmış. Şu andaki fiyatı 9 TL. Bayağı bir fark var arada. Tekrar eski günlerine ulaşabilir mi? Hani önünde çok büyük engel yok. Sadece FK'sı bir miktar yüksek. Onun dışında hani güzel de bir bilanço açıklamış, karını artırmış. Ama imajı kötü hissemizin. Hocam ne demek istiyorsun? Bu kadar yükselmiş bir hissenin imajı kötü olabilir mi hiç? Diyebilirsiniz. Arkadaşlar deseniz de durum değişmiyor. Hani Vişne Maden nasılsa işte Turex'te ona benzeyen bir hisse.
Tamam, 70 günde %200 yükselmiş. Biraz daha geçmişe gidelim. Tamam, 188 günde %500 yükselmiş. Çok iyi yükseliyor. Ama işte çok kısa süre içerisinde bu kadar yükselmek normal bir şey olmadığından dolayı arkadaşlar birazcık prestij kaybı olabilir. Yani güven kaybı olabilir. Çünkü bu güven kaybı nasıl oluşmuş? Bu hisse yukarıya güzel yükselmiş ama aşağıya inerken can yakmış. Nasıl can yakmış? Çünkü 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane taban yapmış aşağıya doğru. Böyle taban taban aşağıya inerken hiç kimse bu hisseden çıkamamış arkadaşlar. Yani taban yapmış dediğim aslında taban açmış. Saat 09.55'te taban açmış hissemiz. Hem de defalarca. O yüzden hisseden çıkış imkanı verilmemiş. Tahtacının at oynattığı bir hisse konumunda. Tekrardan aynı hareketleri yapabilir mi? Yapabilir ama bu tarz hareketler genellikle arkadaşlar belli bir zaman geçtikten sonra tekrar gerçekleşebilir. Bu zaman zarfı da işte genelde ne olabiliyor? Minimum 6 ay olabiliyor, 8 ay olabiliyor. Bazen bir seneyi de geçebiliyor arkadaşlar. Bu operasyon bu hissede daha 3 ay önce yapıldığından dolayı, son bulduğundan dolayı arkadaşlar hemen yükselmesi öyle kolay değil. Hatta en dip noktaya düştüğü tarih 7. ayın 9'u. Daha bir ay önce bu hissemiz tam zeminini bulmuş. Hemen bir ay sonra yükselmesini beklemek mantıklı değil arkadaşlar. Onu da belirtmiş olalım. Bu arada farklı hisselerimiz de var. Yine RSI anlamında düşmüş ve fırsat sunabilecek birçok hissemiz var. Özellikle bugün endeks pozitif gibi görünüyor. Endeksin pozitifliğinden yukarıya bir anda sıçrayabilecek hisseleri incelemeye devam edeceğiz. Ama bir sonraki videomuzu bizim diğer kanalımızda katılım hisseleri adındaki kanalımızda paylaşacağız arkadaşlar. Oradan devam edelim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bu arada arkadaşlar abone ol butonunun yanında katıl butonu yer almakta. Katıl butonunda üyelere özel videolar kademe 2 serisini göreceksiniz. Oraya geldiğiniz takdirde 220 adet hisse içerisinde her açıdan hani en cazip olan hisseleri analiz ediyoruz. Oradan üye olarak ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.